Ben bir tane, ben teyze bana bir tane, abi bana bir tane küçük yakalayabilir misin? Ya ben yakalayamıyorum. Seni yakalamak üzere. Ya sinir oldum şu civcivlere ya. Yakalamıyorum ya. Yakalayamıyorum. Sinir oldum şu civcivlere. Teyze çekme ya. Çekme. Çekme ya. Çekme teyze.
Seni çekmiyorum ki.
Teyze ben de çekme. Sinir oldum şu civcivlere. O yüzden ben dedim. Civcivlere sinir oldum dedim o yüzden.
<laughs> Hadi kızım şimdi yakalayabilirsin. Beyza hepsi bir arada yakalayabilirsin.
Teyze
Oğuz, oğlum bak ayağına düşürürsün.
Hadi.
ben şu minik ay tam bastım. Ay, az kalsın basacaktım ya. Yakalarken birine basacaktım tam.